Arkadaşlar hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir başlangıç istedim. Niye bilmiyorum. Herkesin yaptığı gibi mi bilmiyorum da. Bugün sizlere çantamda ne var videosuyla karşınızdayım. Çantamı hemen alıyorum ve aldım diyorum. Bu şekilde bir çanta. Kalkmıyor bile arkadaşlar. Kalkmıyor bile. <laughs> Gerçekten bayağı ağır. Şimdi ben size bu çantanın içinde ne var onları tanıtacağım. Böyle oturalım dedim. Şimdi ilk önce ben size bir şöyle koyuyorum. Okey. Çantam bu şekilde. Ne ki? Nereden almıştım? Nereden almıştım? Gerçekten hatırlamıyorum. Hatırlarsam bunun da linkini bırakırım aşağıya. Nike, Nike anlamında. <laughs> Şaka şaka. Nike yani normal bir çanta. Yani kaç gözlü? 1, 2, 3, 4. 3 gözlü normalde, bir tane de şöyle minnak bir gözü var. İlk önce minnak bir gözden başlayalım isterseniz. Şöyle açtığımda bir çekilsene ya. Şimdi inşallah oluyordur beni. Heh. Şimdi ilk öncelikle Micro'nun MK1008 no'su kalem tıraşı var. Kullanmışım yani, çok belli. Bu şekilde. Micro'nun, Migros'ta değil, Mikro. İkili şey kalemi bastırdığınızda, yani ben normalde kurşun kalem kullanmıyorum. Gerçeği söylemem gerekirse kullanmıyorum. Ama yani bazıları yani istiyor, ihtiyaçları oluyor. O yüzden burada da iki tane tokam var. Her zaman lazım olabilecek. <sighs> Yoruldum. Her zaman lazım olabilecek, yanımda durması gereken bazı iki tane tokam. Yani birine arkadaşım isterse, birini de kendime istersem diye koydum. Bir tane zımbam var. Normalde ben bunu taşımayı hiç sevmiyorum. Ama bittiği an yani bitiyorum ben de. Bakın mesela bitmek üzere. Yani ben niye bunu yanımda taşıyorum? Çünkü teneffüslerde canım sıkıldığı zaman defter falan yapmaya kalkışıyorum. Zaten A4 kağıdım her zaman yanımda oluyor ya da olmazsa da arkadaşlarımdan istiyorum. Yani ya da sıramın altına A4 kağıdı koyuyorum. Orada bekliyor yani. Orada duruyor hep. <sighs> Yoruldum. Bunun da markası Nokia bununki. Bununki de Astis. Nokia Staples zımba teli bu. 6451. 1000 tane varmış içerisinde aslı varsa. 1000 adet varmış. Şu şekilde. Daha da devamı var şu şekilde. İki tanesini bitirmiş. İki tümü. <sighs> Yorulmuşum. Bunları bitirirken yani. Bu arada arkadaşlar çantamı tam boydan isteyenler varsa şu şekilde göstereyim. Bu şekilde. Bir de arkadaşlar daha yeni kapıdan çap diye ses geldi. Duydunuz mu? Pat diye.
Neyse. Tekrar yerinize koyuyorum ben size. Bunları da kaldırıyorum zımbalarımı. Burada başka bir şey galiba yok. Evet yokmuş. Burayı kapatalım. Şimdi yani bundan bir büyüğe geçelim. Şurası. Bu gözüne geçelim. Buraya şimdi ben söyleyeyim size. Not defterimi koyuyorum. Bir de yanımda bir tane kitap gezer her zaman. Yani boş dersim olursa eğer onu alıp okuyayım. Ya da okuyayım. Okuyayım. Bir anda hızlı okuyayım dedim. Kusura bakmayın. Ya da teneffüslerde bazen gerçekten benim dışarı çıkmak hiç canım istemiyor. <sighs> O yüzden ben de mantık işte <laughs> arkadaşlar. Çantama koyuyorum bir tane. İlk öncelikle bir tane not defteriyle karşılaşıyoruz bu şekilde. Bu şekilde yani, bu şekilde yani, bu şekilde yani <laughs> dedim bir yandan. Ya gerçekten bugün benim dilim çok kötü yani durumda. Bir anda değiştiriyor. Bu şekilde. Bakın kopya. Not. 10'a kadar asal çarpanları olan sayılar. 2'nin asal çarpanları 2, 3'ünki 3, 4'ünki 2, 5'inki 5, 6'nınki 2, 3, 7'ninki asal çarpan değil aslında bunlar. Bölenli yok. Unutmuşum. Kat. Bunların katları. 2'ninki 2, 3'ünki 3, 4'ünki 2, 5'inki 5, 6'nınki 2, 3, 7'ninki 7, 8'inki 2, 9'unki 3, 10'unki de 2 ve 5'miş. Bu şekilde. 5 ile 2 çarparsak 10 eder. 3 ile 3 çarparsak 9 eder. 2 ile de 4'ü çarparsak 8 eder. 7 ile de 1'i çarparsak 7 eder. 3 ile 2'yi çarparsak 6. 6'nın asal çarpanları 2, 3 zaten. 5 ile 1'i çarparsak 5 eder. 2 ile 2'yi çarparsak 4 eder. 4'ün asal çarpanı 4. Yani 2 pardon. 3 ile 1'i çarparsak 3. 2 ile de 1'i çarparsak 3, 2 eder pardon. Yani bunu her zaman yapmaya çalışıyorum. Bazen fen bilimleri dersimizde hoca bize Morpa Kampüs'ten, Morpa'dan test açıyor. Ben de buna yazıyorum. Yani bu gerçekten bayağı işime yarayan bir defter. Daha bunlardan bayağı var bende. 4 tanesi var. 2 tanesini Atakan aldı elimden. Neymiş? Erkek rengiymiş. Neymiş? Ona, benim işime yaramazmış erkek rengi. Öyle dedi. Ve aldı. İkisi de elinde şu an. Şu anda çok şey olan, bugünlerde çok çıkan kitaplardan birisi Şeker Portakalı. Bayağı pahalı ama ben bunu zamanında 17,5 almışım. Normalde 20-30 liraya falan satanlarınız var. Şimdi arkasını hemencik size okuyorum. Yazarlıkta karar kılıncaya kadar boks antrenörlüğünden ressam ve heykeltıraşlara modellik yapmaya, muz plantasyonlarından hamallıklara, gece kulüplerinde garsonluğa kadar çeşitli Ay.
Evet.
Korktum cidden.
Vallahi billahi korktum.
Ben o kamerayı görmedim burada. Ya ciddi ses çıktı, duymadın mı?
Gerçekten hayır. Neyse. Çok yoksul bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelen 9 yaşında yüzme öğrenirken bir gün yüzme şampiyonu olmanın hayalini gitmiş, evet. Bir gün yüzme şampiyonu olmanın hayalini kuran Vasconcelos'un çocukluğunda derin izler taşıyan şeker portakalı yaşamın beklenmediği değişimleri karşısında büyük sarsıntılar yaşayan küçük Sezen'in başından geçenleri anlatır. Vasconcelos tam 12 günde yazdığı bir romanı 20 yıldan fazla bir zaman yüreğinde taşıdığını söyler. Bayağı üzüntülü bir kitap. Size de tavsiye ederim. Bir saniye. Yine korkutmasın diye yani. Beyin işte bizimki de. Korkutmamak için yani. Neyse bunu da kenara kaldırıyorum. Şimdi burayı da kapatıyorum. Başka bir şey de yokmuş zaten burada. Çık ablacığım hadi. Azra abi bitti. Sen başladın. Orta gözümde de defterlerim var. Bu şekilde bir defter. Şöyle şurayı göstermiyorum. Okulum yazıyor çünkü. Bu şekilde bir defterim var. Bu sosyal bilgiler defterim. 80 yaprak şekilde. Şurayı da göstermiyorum. Bu şekilde bir 80 yaprağa sahip. Markası Rhino. Rhina. Bu şekilde çıkmış Azra'da zaten. Bir tane daha böyle bir defterim var. Bunu size istediğim gibi göstereyim. Sadece şu başını gösteremem. Çünkü bu başta adres evin, adresi, telefon cep, e-mail ve anne babanın telefonu işi var. O yüzden sadece dışını göstereceğim. Bu şekilde bir köpekli, ben bunu bilerek aldım. Normalde bunu İngilizce defteri yapacaktım ama İngilizce defterim olduğu için fen defteri yaptım. Fen defterim normalde benim ten rengi bir tane defterde. Üstüne portakal suyu döküldü ve baştan hepsini tekrardan yazdım. Şu şekilde göstereyim ben içine. Konularımızı hemencik size tek tek anlatıyorum 6. sınıfta fen dersinin konuları. Vücudumuza destek ve hareket sistemi. Ünite 1. Vücudumuzdaki kemikler, oynar eklemler, kaslar, düz kaslar, not falan var. Çizgili kaslar, kalp kası, tekrar not var. Güneş sistemi, Güneş, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, daha burada da varmış. Güneş sisteminin özellikleri var. Tekrar nokta var. Ve Merkür, Venüs var başta. Burada da karasal gezegenler ve gazsal gezegenler var. İç ve dış gezegenler daha doğrusu. Güneş ve ay tutulması var. Ve ay tutulmasını yazmışım. Minnacık yazmışım. Ondan sonra kapatmışım. Ben kendim bilirim.
Tamamdır. Öbürüme geçelim. Şimdi bu çok belli olmaması için şurayı göstermiyorum. Burası da başka bir şey. Şöyle bir matematik defterim var. Kareli. Şöyle hemen gösteriyorum. Bu şekilde. Şimdi arkası da bu şekilde. Tamamdır. Okulum yazıyor çünkü neredeyse hepsinde. Hemen buna bakıyorum. Yokmuş bunda. Bu benim din kültürü, ahlak bilgisi ders defterim. Kareli bu da. Bu şekilde. Sarı renk bu da. Bu 120 yaprak, bu da 96. Ben bence tam tersini yapmak istemişimdir ama yapamamışımdır. Bakayım bu matematik miymiş? Aa, bu matematikmiş. Bu da dinmiş. Ben de matematiğin şeyleri olduğu için dersi demek ki karıştırmış da olabilirim. Şimdi en arkaya geçelim. Bir kalemliğim var. Bu kalemliği sona bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kadar yani. Başka da diyeceğim hiçbir şeyim yok. Yani dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer benim videolarımı izlemediyseniz, yani çalışma masamı topluyorum videosunu izlemediyseniz, yani kalemlerimi orada görebilirsiniz. Kanalıma basarsanız eğer görürsünüz bütün videolarımı. Yani zaten altta bir tane de bazen yer çıkıyor. Oradan bastığınızda devamı geliyor. Yani tam olarak çıkmıyor. Benden de kaynaklanıyor olabilir o. Kusuruma bakmayın eğer sizde de öyleyse. İlk öncelikle burasını da göstermeyeyim. Ama ödev ya, bir şey olmaz. Bu şekilde bir şey. Ay düştü ya. Benim elimde bir şey. Bu şekilde bir skitter var. Getiremedim adını, kusuruma bakmayın. Bu şekilde. Ders kitaplarım var. Matematiğim var. Ha, tam olarak göstermeyeceğim zaten. Fenim var. Din kültürü ahlak bilgim var. Sosyal var. Ve test kitaplarım var. Test kitaplarımı da hemen gösteriyorum. Din kültüründe konu özetli dinlendiren soru bankamız var. Sınavlara hazırlıkta ne ekersen onu biçersin. Beceri temelli sorular. Eker test kitabı. Bunu okul aldırmış. Yani okul için almıştık. Yani din dersinde bunu çözüyoruz bu şekilde. Orijin var matematik için bu şekilde. Bunu da şimdi neler var size anlatsam yani inanamazsınız. Atakan gel sen yine. Birinciyle başlayalım. Bunda 400 yok. Matematiğinde galiba 470'ten fazlaymış. 869 tane yeni nesil sorusu. Ondan sonracığıma 574 tane test soruları, sayısal, mantıksal ve mukabele soruları, görsel ve grafik okuma soruları var. Bunun feni, sosyal, din kültürü, Türkçesi ayrı ayrı satılır bunlar, kesinlikle söyleyeyim.
Madalyonlarıma geçtiğimizde 3 tane zaten. Bugüne de hepsi denk geldi. Sadece bu paragraf sorusu. Her akşam bundan çözüyorum. Okulda da bazen çözüyorum. Bu şekilde bir paragraf. Kazanım, şimdi ben size bunları anlatsam inanamazsınız. Kazanım odaklı, ileri düzey sorular, yeni nesil soruları, görsel yorumlama, liseye hazırlık ve öğreten madalyon notları var burada. Bunun tersi de var bu arada. Ben şu anda düzünü bitirsem hemencik tersine geçeceğim. Tersleri bakın bayağı uzun. Şimdi ben size çok uzun bir yerden göstermeye çalışacağım. Bir sayfalık şeyi var. Gerçekten ben çok seviyorum onu. Bu düzleri terslerine bakacaktık biz. Ha bakın. Bir sayfada bir tane yani testi göstermiş. Bu şekilde size de önerim gezegen yayını madalyon. Paragraf yüzü bu. 5 ve 6. sınıflar için ortalaması. Bu da madalyon yüzünün fen bilimleri gezegen yayını dediğim gibi yine bu şekilde. 7. sınıfı var, 8'i, 6'sı, 5'i var. Bu da aynı şey var. Yani beceri temelli sorular, ileri düzey soruları, yoruma dayalı sorular. Bu daha fazla. Kazanım odaklı, grafik tablo okuma yorumlama, sınavlara hazırlık, okula yardımcı öğreten madalyon notlarıymış. Bu da aynı şey. Sosyal bunun da sadece. Madalyon yüzü, sosyal bilgiler, öğreten madalyon sözcük, ileri düzey soruları, yoruma dayanan sorular, öğreten madalyon bilgileri, sınavlara hazırlık, okula yardımcı. Gerçekten bu da tam bir yeni nesil sorusu. Çünkü bir sayfada 3 tane soruyu vermiş bize. Ve madalyon bilgisinde birkaç tane madalyon bilgisi vermiş. Sadece bu küçük bunların arasında bakın şunun sorusu içine. Yani sosyale göre bence bu mükemmel bir şey. Yani bir de son sayfasında şöyle bir şey buldum ben. Bir pizza ile ilgili. Popüler kültürün kültürümüz üzerinde etkiler sorunları. Yani kültürümüzle ilgiliymiş. Bu şekilde. Sonlara doğru geliyoruz. Sonra kalemliğimize geçeceğiz. Bayağı uzun sürdü bu video. Globooks'tan aldığım sunum, yani A101'in malı ama A101'den almadım. Metro'dan aldım. Sunum dosyası. This Books Books İngilizcelermiş. İngilizcelerini niye okuyorum ben? Bu şekilde bir sürü şeyler koymuşum ben. Bir tane daha dosyam var. Bu çok önemli dosya benim için. İlk önce şunu söyleyeyim. Konu özeti fen bilimlerinin. Şurayı göstermiyorum bunu. Yani 5. sınıftan kalma eş anlamlılarım falan var. Bir de şuna bakın. Resimlerime bakın arkadaşlar.
Şu resme bakar mısınız?
Merhaba arkadaşlar.
Geldim merhaba demedim mi? Utanmaz.
Demedim ki.
Bir tane şu şekilde bir resmim var.
Arkadaşlar bu arada bizden Survivor gelecekti.
Bu resmim var. Kavga ettik, o yüzden atmadık. Bir de böyle bir resmim var. Çok güzeller. Ben bunları buraya koyuyorum. Geriye kalanları da 5. sınıftan kalma ondalık gösterimi falan tanımıydı. Bu şekilde. Bu çantamız bitti. Şimdi kalemliğimize geçeceğiz. Kalemliğimizi hemencik alalım.
Şarjı bitiyor şeyin. Kamera.
Aynen ya. Yüzde kaç kalmış? 14. Hemencik o zaman kalemliğimi tanıtmam lazım. Her an bitebilir. Bir tane bu şekilde sticker var. Bunu da kaldığım yere falan koyuyorum genelde bunlarda. Kitaplarımda falan. Her an lazım olabiliyor diye. Önden başladım bu arada. Silgim var. Faber-Castell'ini hala kullanıyorum. 2 sene geçti üzerinden. Gerçekten 2 sene geçti. Mükemmel. Tavsiye ederim. Uçlarım var. 2 tane. Birisi Faber-Castell 07. Şöyle. Faber-Castell 07. Micromin 09. Şimdi kalemlerime geçelim. Çok güzel şeylere. Şimdi bunları hemencik alıyorum. Burası uçlu kalem ve tükenmez kalemlerimin yeri. Yani tükenmez kalemim çok yok. 3 tane kaldı 5 taneden. Çok da kullanmıyorum. Sevmiyorum tükenmez kalemi gerçekten. Seviyorum da yani çok kullanmıyorum. 3 tane. Normalde 5 tane dediğim gibi. Pembesi ve sarısı yok. Yeşili bitti. Öldüler. Bunlar kaldı geriye. O yüzden kalemlerim var. 5 tane, 6 tane. Faber-Castell'in şu şekilde mor bir rengi. Gerçekten bayağı kullanışlı, size de tavsiye ederim. Bu da Faber-Castell'in yeşil rengi. Bu Gipta'nın pembe rengi. Bu da Micron'un bu şekilde bir kalemi. Bunu çok seviyorum gerçekten. Bu da Micron'un. Bunu da çok seviyorum. 07 bunlar bu arada. Bunların hepsi 07. Sadece bu 09. Bu da Osaka'nın 09 uçlu kalemi. Yani bunları ben test, yani yeni nesil sorusu Sakın kızdı annem. Paragraf yüzünde kullanıyorum bu kalemimi. Ben o zaman bunun üstüne asayım bence bu kalemi. Çünkü çok iyi oluyor bunun üzerinde. Bunda. Kaldığım yere kadar getireyim bence. Mantıklı. Bu videodan sonra direkt madalyon şey çözmem lazım yüzü. Yani daha doğrusu bundan çözmem lazım. Her gün çözmeliyim.
Bu kadar girdi artık benden, bu kadar bunda artık. Arkaya geçtiğimizde sizin en çok sevdiğiniz arkadaşlarım. İlk öncelikle tek bir Faber-Castell'in kalemi. Daha devam gelecek bunun. Stabilo Bas'ın 3 adet şu şekilde orta ucu deniliyor herhalde bunlara. İkisi aynı. Annem benim almama rağmen unutmuş ve yenisini almış doğum günümde tekrar yenisini. Bu şekilde 3 tane şöyle stabilolarım var dediğim gibi. Bu 2 numara. Bu 2 numara falan değilmiş. Ben öyle okuyormuşum. Normalde bunların arkalarında küp şeyler varmış. Bu huyu bilenleriniz vardır. Glabux'tan 4 tane vardı. Birini arkadaşıma hediye ettim. Şunlar bu şekilde. Yani masamı tanıtıyorum ya da topluyorum videomda bunların linki vardı aşağıda. Görmüşsünüzdür. 4 taneydi bu stabilolarımda. Ve şu anda bir de kayıp. Aferin bana. Ha. Stabilolarım 4 tane dediğim gibi birini arkadaşıma verdim. Çok beğendi. Vermiştim ben de. Şu şekilde 3 tanesi kaldı. Bir de şu var. 3 adet şey Note 101'in yani tahta kalemleri var. Ve Big Marco'nun bir kalemi var. Bir de geriye kalanları da Faber-Castell'in ince uçlu kalemleri var. Bu şekilde. Bunu da görmüşsünüz videomda. Yani kalemliğimde kalemlik markası Lik. Kalemlik. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı dediğim gibi unutmayın. Şu şekilde göstereyim ben. Ay ayağım uçmuş. Sonra bu. Hepinize dediğim gibi tekrar tekrar bay bay. Şöyle durun. Ah, ayağım. Ve hepinize görüşürüz diyorum. Sağlıklı kalın, evinizde kalın, evinizde yaşayın.